Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk biraz önce N T V'de canlı yayın konuğu oldu ve yüz yüze eğitimle alakalı bazı açıklamalar yaptı. Ben de sizlerle o açıklamaları paylaşacağım. Öncelikle öğretmenlerin aşama aşama aşılanmasının planlandığını söyledi. Öncelikle yüz yüze eğitime başlayacak öğretmenlerimizin, daha sonra öğretmenlerimizin tamamının aşama aşama aşılanacağını söyledi. Ayrıca bütün okulların risk incelemesinin yapıldığını belirtti. Okulların tamamına yakını yüzde doksan sekizi temiz sertifikası almış, bunu belirtti. Okullardaki tedbirler okula özgü düzenleniyor. Okul okul tedbirler değişebiliyormuş. Buna vurgu yaptı Milli Eğitim Bakanımız. Ayrıca çok önemli bir yere değindi. İller duruma göre farklı kararlar alabilir. Valiler duruma göre farklı kararlar alabilir. Bu ne demek? İlden ile vaka sayıları değişikse artık okullarımız ilden ile değişebilecek açık olma durumu. Bu çok önemliydi bence. Sınıfların tümü ne zaman açılır sorusuna vaka sayısının kriterlerine bakarak karar vereceğiz diye bir cümle söyledi. Bunu süreçte göreceğiz ne zaman açılacağını. Bütün derslerimiz için üç T V kanalımız var dedi Milli Eğitim Bakanımız. T V'ler bütün ihtiyacı, televizyondaki kanallarımız bütün ihtiyacı giderdiğini belirtti. Ter-, dersler için ayrıca on bin video çekildiğini belirtti E B A üzerinden. Öğrencilerin tüm faaliyetlerini takip ettiklerini belirtti. E B A'ya erişemeyen öğrencileri de sürekli takip ettiklerini belirtti. E B A'ya ulaşamayanlara bilgisayar sağla-, sağladıklarını ve sağlamaya devam edeceklerini söyledi Milli Eğitim Bakanımız. Uzaktan eğitim için ayrıca öğretmenlerin bunlar için hazırlandıklarını, eğitim aldıklarını söyledi. Veliler için de destek materyalleri hazırlandı. Bunun haberini verdi Milli Eğitim Bakanımız ve ikinci dönem galiba bunlar dağıtılacak. Telafi eğitimini kısa vadeli değil uzun vadeli olduğunu düşündüğünü belirtti. Telafi eğitimi için gelecek seneyi de planladıklarını, gelecek sene de aslında telafi eğitimi olacağını ve telafi eğitim için de ulusal destekleme programına başlayacaklarını, başlattıklarını söyledi. Evet, Milli Eğitim Bakanımızın açıklamaları bunlardı, satır başları bunlardı. Bu videoda sizlerle bunları paylaşmış olduk. Sizler de kanalımıza abone olarak eğitimle alakalı, öğretmen atamalarıyla alakalı ve ortaokul matematik konu anlatımıyla alakalı videolara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.